Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bu videomuz Kova Burcu Mart ayı kahve falı yorumumuz. Bakalım fincanın etrafına bir şey var mı? Yok. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden de haberdar olmak için bildirim butonunu tıklarsanız reklam oluyor, çok <laughs> güzel. Çok memnun olurum. Bildirim butonunu tıklarsanız da bildirimlerden, yani diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, Kova burcu için kaldırıyoruz. Bakalım nasıl bir yorumla başlayacağız. Evet, Kova burcu rahat bir Mart ayı geçirecek gibi gözüküyor ilk bakışta. Yani öyle büyük bir sorun yok gibi. Burada hemen gelen yüklü bir, ben bunu aslında biraz kalbe de benzettim. Böyle bakarsanız sanki kalp gibi, para gibi de olabilir ama kalple alakalı bir gelişme yaşayabilirsiniz kovalar. Bekar kovalar bir karşılaşma, yeni bir başlangıç, kalple alakalı bir sıkıntıları varsa onu aşmak gibi bir sorun söz konusu. Hani ayrılık varsa barışmak, yani kalple alakalı güzel bir hatta yolda sanki bir karşılaşma ya da yola gidip bir görüşme gibi bir şey söz konusu olabilir arkadaşlar. Yatan biri var burada. Yatan kişiyle alakalı haber alacaksınız. Yatan bir hastanız var. Aileden biri, yakın, sanki çok yakın gibi. Ama hastanız yani oturur vaziyette olduğu için buna genellikle kahve falında iyileşecek yorumu yapılır. Yani evet, bir hastanız var ama iyiye gidiyor. Yani iyileşme sürecine girecek. Mart ayında olumlu, hastanızla alakalı olumlu gelişme yaşayabilirsiniz ve bu haberleri alıyorsunuz. Yani oturur vaziyette bir hasta, evet hasta ama iyileşecek diyelim. Tekrardan böyle yüreğiniz kabarmış aslında, bu hastayla alakalı da olabilir. Yani çok yakın aileden biri ise eğer, aileden olmasa da çok sevdiğiniz bir insansa eğer, böyle yüreğiniz ağzında, bu parça parça olan da olmasının bir anlamı da yüreğinizin ağzında olması, yani biraz endişe ve korku içeriyor olabilir düşünceleriniz. Ama şunu söyleyebilirim. Hastanız iyileşecek inşallah, Allah'ın izniyle diyerek tabii ki.
Ondan sonra zaten Mart ayının başında yaşayacaksınız bunları. Mart ayının başında hastanız iyileşmeye başlayabilir, taburcu olabilir. Olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Mart ayının başından sonra bir rahatlama var. Bayağı bir rahatlamanız var. İki tane yolunuz var. İki yol. Haber geliyor yollardan. Bir haber var. Ayrıyeten bir tane daha yol var ama bu yol düşüncede gitmek istediğiniz bir yol. Gitmeyebilirsiniz bu yola. Uğraştığınız bir şey var. Sanki böyle bir şeylerle bir hani bir kademe kademe olan bir şey bu. Hani eğitimle ilgili olur, sınavlara girersiniz ya, yıl yıl geçersiniz ve en sonunda mezun olursunuz. Onun gibi bir şeyin başındasınız ve bu bir kademe kademe gerçekleşecek. İşle alakalı da olabilir, eğitimle alakalı olabilir. Sonuçta hani evlilikle ilgili de planlarınız varsa evliliğe de giden yol kademe kademedir ya. Hazırlık yaparsınız, bir çalışmalar olur. Yani bir hazırlık dönemi olur. Ama burada kademe kademe, yani atlanan sınıf sınıf bir geçiş söz konusu. Ama çok güzel bir şey yani. Şu anda başlangıcındasınız ve sizin için yol açık. Engelli uzun atlama mı da engelli koşu derler ya, aynı onun gibi ama bunlar sizin için hani birinci sınıfı geçersiniz, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, yüksek lisans, doktora gibi bir şey olur ya, örnek veriyorum yani. Yani uğraştığınız her neyse, iş olabilir, eğitim olabilir, evlilik olabilir, onunla alakalı bir yolunuz var ve bunu kademe kademe aşacaksınız. Burada bir horoz görüyorum arkadaşlar. Horoz biraz kavgadır. Bir yol için biriyle tartışabilirsiniz. Ya bir yere gitmeniz gereklidir, gitmenizi istemeyecekler ya da siz gitmek istemeyeceksiniz. Öyle bir durum var, biriyle bir ağız dalaşı söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Bir de gelen bir insan var. Beklediğiniz biri varsa yola çıkmış. Yolun başında şu anda ama gelecek. Görmek istediğiniz, beklediğiniz, yolunu beklediğiniz bir insanın gelişi söz konusu burada. Hatta yoldan birkaç kişi daha gelecek. Ama beklediğiniz bir insan varsa o da geliyor. Çok güzel hayalleriniz çıkmış. Hayal kuruyorsunuz. Mart ayının sonuna doğru hayal kuracaksınız. Güzel hayalleriniz var. Hayatla alakalı güzel hayaller ama size şunu söyleyebilirim. Bir yıldız var hayalinizin içinde. Yani gerçekleşme ihtimalinin çok yüksek olduğu hayaller. Yani olmayacak işlerdir. Bir tanesi de kalple alakalı, aşkla alakalı hayal kurduysanız eğer bu hayaliniz de gerçekleşecek. Yani kalple alakalı birini görmek, biriyle karşılaşmak ya da hayatınıza Sizi büyük oranda etkileyecek bir aşkın girmesi gibi bir düşünceniz varsa bu Mart ayının sonunda bir karşılaşma ya da o sürece doğru adım atma gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani sizin hayalleriniz gerçek olabilir. Hayal kurmaktan vazgeçmeyin diyorum. Evet, burada bu kovalarım bu kadar çıkmış. Biraz şöyle tabağa döküyoruz. Bakın. Evet, sıkıntınız var. Biraz yüreğiniz, hanenin içi yarı yarıya sıkıntılı ama göz aydınlığı doğmuş. Büyük ihtimalle de fincanda çıktığı gibi bir hastalıktan ötürü biraz endişelenebilirsiniz. Ama göz aydınlığı üstünde olduğundan hastanız iyileşme sürecine İnşallah girer diyorum. Yani fal bu sonuçta, kesin şu olacak bu olacak diyemeyiz. Ama inşallah iyileşir. Burada oturarak çıktığı için iyileşme sürecine girecek diye ben yorum yapıyorum. Aynı zamanda tabakta da evet yarısı sıkıntılı çıkmış hanenin ama yarısında göz aydınlığı var. Yani evet sıkıntınız var ama sıkıntıyı aşacaksınız demek. Yani hastayla alakalı bir sıkıntınız olursa bunu da aşacaksınız. Başka türlü sıkıntılarınız da varsa aile içerisinde, aileyle beraber o sıkıntıları da aşacaksınız demek. Evet arkadaşlar, kova burçlarının beklediği biri varsa eğer, burada gördüğüm kadarıyla gelmek üzere olan bir insan var. Gelmek isteyen bir insan var ama fincanın sol tarafında çıktığı için biraz zamanı var diyebilirim. Hani bugün, yarın ya da bir hafta iki hafta içerisinde geliş olmayabilir. Daha uzayabilir ama mümkün mertebe gelmek isteyen ve size ulaşmak isteyen bir insan söz konusu. Çevreden bir de ayrıyetten başka bir bayan sanki bu. Bir bayan da sizi görmeye ya da bir bayan arkadaşınızla görüşebilirsiniz ya da yolunuzu bekleyen, sizi görmek isteyen bir akraba da olabilir. Bu anne de olabilir, abla olabilir. Böyle bir bayan var. Bu kişiyle bir görüşme ve sevinç, gözyaşı, ay gözyaşı diyorum pardon, göz aydınlığı var. Seviniyorsunuz yani bu kişiyle. Gördüğünüze daha doğrusu. Hane dışından size gelen bir para var. Hane dışından gelmesinin anlamı, yani hane dışında olmasının sebebi hani ufak bir iş yaparsınız ya da bir iş çalışıyorsunuzdur, maaşınızı alırsınız ya da hani bir iş yapmışsınızdır, onun parasını alacaksınızdır. Bir para var burada. Para alışı var. Tekrardan bir göz aydınlığı var. Bir de Bir sümüklü böcek görüyorum ben burada. Gizli bir mevzu var ama hani ne karşı tarafı sıkacak ne sizi üzecek. Yani iki tarafı da sıkıntıya sokacak bir durum değil. Temiz çıkmış çünkü. Ama gizlenen bir durumu öğreneceksiniz. Yani şu anki hislerime dayanarak söyleyebilirim ki sanki birilerinin birlikteliğini öğrenecek olabilirsiniz. Yani birileri hani beraberlik yaşıyordur ama ilk başta saklama kararı almışlardır. Bunu öğrenecek olabilirsiniz. Öyle bir gelişme gibi gördüm. Çünkü bu çok temiz çıkmış. Öyle sıkıntılı iki tarafa da stres, sıkıntı yaşatacak, sorun yaşatacak bir ortaya çıkış değil bu. Bazı görüşmeler yapacaksınız. Bir kişiyle alakalı bir görüşme. Burada da yine bir uğraşınız var. Bir şey yapıyorsunuz ve bu yaptığınız kademe kademe oluyor. Yani sınıf geçmek gibi ya. Sanki eğitim mi alacaksınız, eğitim mi alıyorsunuz, bir şeyle uğraşıyorsunuz. Ama merdiven basamağı gibi teker teker çıkacaksınız diyeyim. Evet, bu daha uygun olabilir yorum için. Bir merdiveni çıkar gibi uğraştığınız şeyde her neyse, hani yükseliş olur ya, merdiven basamaklarını teker teker çıkarak yükseliyorsunuz arkadaşlar. Emek ederek, hak ederek, hak ettiğiniz seviyeye çıkacaksınız. Zirve noktası sizin için nedir tabii ki bilemem ama burada bayağı bir ilerleme söz konusu ve çok temiz çıkmış. Yani hiçbir sıkıntı, düşman, engel gibi bir şey görmüyorum. Yani temiz temiz, rahat rahat ilerleyebileceğiniz bir uğraşınız var ve bunu devam ettirirseniz belki de sizin için hani zirve neyse oraya çıkabilirsiniz diyebilirim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük falımız bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.